Ne bileyim ben, telefonum kayıtta hemen hemen.
Şu an için ham maddelerin son 6 ve 8 aylık yükseliş trendine bakarsak, şu an için eğer biz birebir bunu yansıtacak olmuş olsak baklavanın en az 300 lira, bir porsiyon kebabın en azından 70-80 lira olması, bir beyranın da 50-60 lira olması lazım. Çünkü ham maddelerin tamamı %150'nin üzerinde bir zam almış durumda. Bunu evet esnafımız sübvanse ediyor ama ve lakin makas gittikçe daralmış bir durumda. Doğrudur. Burada örnekleyecek olursak geçen yıl 2021 yılında bir çuval un 200-250 bandındayken şu an için 750 lira. Sade yağın kilosu 80 lirayken şu an için 160 lira. Nişasta 200 lirayken şu an için 600 lira. Fıstık 140 lira bandındayken şu an için 270 lira. Şeker 250 lirayken şu an için 700 lira. Etin kilosu 40-45 lirayken şu an için 120 lira. Salça, biber, tuz bunların tamamı %300'e yakın fiyat güncellemesi almış durumda. Şu an için yeme içme sektörünün tamamı diyorum hemen hemen yüzde yani 2-3 kar bırak, yani %2-3 karsız yani yok bile. O kadarkine makas kapalı bir şekilde. Hani maliyetinin zararında 2-3 gün kadar önce esnaf toplantımız vardı yine. Hani esnaflarımıza aylık en azından şu an için en az yazan 50 bin liranın üzerinde zarar yazıyor işletmelerde. Çünkü biliyorsunuz bir de KDV düzenlemesi oldu. Bizim KDV %8 girdi, %8 çıktı vardı. Şu an için bizim girdilerin tamamı %1 çıktı, %8'e dönüştü. Bu %7'lik makas esnafın üzerine kaldı. Enerji sektörünü biliyorsunuz, söylemeye gerek yok. Şu an için ülkemizde en pahalı elektriği ne yazık ki en küçük esnaf kullanıyor. Doğalgaz aynı keza.
Personel giderlerimiz aynı keza. En azından %50 kira artışları yapıldı. Bunların da tamamı tabii ki ister istemez küçük esnafı zorluyor. Makas gittikçe daralıyor. Tabii devletimizin resmi açıklamalarına göre geçen yıl 500 bin ton olan şeker bu yıl 2,5 milyon ton iken şu an için piyasada şeker yok. Burada stokçuluk yoksa ne var? Ayçiçek yağında yaşananları gördük. Yani demek ki burada bir problem var. Burada bir kötü niyet var. Tabii biz bunların hepsini hem Cumhurbaşkanlığımıza hem Ticaret Bakanlığımıza, Tarım Bakanlığımıza rapor ettik. Süreci de yakından takip ediyoruz. Özellikle raporumuzda da belirttik. Birebir ortamlarda da söylüyoruz. Sizin aracılığınızla da tekrar ediyoruz. Türkiye genelindeki 81 ilde olan tarım kredi kooperatiflerinde yeme içme sektöründe faaliyet gösteren esnaflarımıza fabrika satış fiyatından ürün verilmesi, ayçiçek yağı, bulguru, nohudu, şekeri, unu tamamı. Bize tarım kredi kooperatifleri gelecek. Diyecek ki ne sizlere hangi ürünler lazım? Biz bunları belirleyeceğiz. Bizden esnafların esnaf olduğunu belgeleyen evrakla gidecek. Vergi levhasıyla, esnaf belgesiyle gidecek. Direkt aracısız alıp fabrika satış fiyatı nasıl? Bugün bir çuval şekerin fabrika çıkış fiyatı 290 lira, ben 710 liraya aldım. Aradaki fark nerede? Bu varsa Tarım Kredi Kooperatifi bize fabrika satış fiyatından sunması lazım ki biz de piyasaya bunu uygun fiyatlarla tatlı sunalım, uygun fiyatlarla yemek sunalım. Süreç böyle devam ederse, yani kısa bir süre içinde buna tedbir alınmazsa tabii yeme içme sektöründe en azından %50'ye yakın bir kapanma öngörülüyor. Tabii korkunç bir rakam. Oradaki çalışan en az firmada 10 tane personel var. Ona göre hesap edelim. Yük daha da binecek. Yani bu sosyal patlamaya doğru gider. Bunun için özellikle istirhamımız bizi aracılarla bir arada bırakmasınlar. Biz bunu Tarım Kredi Kooperatifi Toprak Mahsulleri Ofisi üzerinden çözelim. Beklentimiz ve isteğimiz budur. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlara vesile olsun inşallah. Hükümetimizin açıklamalarına göre Ramazan ayında hem et üzerinde hem ayçiçek ve şekerler üzerinde bir çalışmalar yapıyorlar. Ama bunu dediğimiz gibi tüm kalemleri kapsayacak bir şekilde Tarım Kredi Kooperatifleri üzerinden yaparaktan bayrama kadar bu işi çözerekten çifte bayram yapmamızı inşallah Rabbim nasip eder. Hem vatandaş olaraktan hem esnaf olaraktan hem ülke olaraktan rahatlamış oluruz. Süreci takip ediyoruz.